Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqan. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azîm. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, lütfu, inayeti, himayesi, hıfzı üzerinize ve üzerimize olsun. Ve bütün İslam coğrafyasında ve başka yerlerde dünyanın neresinde ne kadar Müslüman varsa, hangi enlemde, hangi boylamda, bütün Allah'ın affı ve yardımı onlarla, sizlerle ve bizlerle olsun. Bir Kur'an sohbetinde mübarek bir ayın hemen girişinde yine birlikteyiz. Allah hayırlara vesile kılsın duasıyla sohbetimize başlıyoruz. Ramazan ayının gölgesi üzerimize düştü. Hemen birkaç saat ilerimizde Ramazan'a girmiş bulunacağız. Ramazan 11 ayın sultanı, Ramazan içinde Kur'an-ı Kerim'in indirildiği ay, Ramazan ayı içerisinde 80 yıldan fazla bir ömrü insana kazandırabilen Kadir Gecesi'nin bulunduğu bir ay. Aslında Ramazan bir mevsim. Nasıl bir mevsim? Feyziyle, bereketiyle, nimetleriyle, Allah'ın affıyla, yardımıyla gelen bir mevsim. Malum mevsimlerin yaşadığımız dünya üzerinde, hatta gökyüzü üzerinde mevsimlerin bir tesiri, bir göstergesi var. Ramazan'ın da, Ramazan ayının da, Ramazan mevsiminin de toprağın üzerinde, yeryüzünde, havada, semada ve karada, dağlarda, taşlarda mutlaka bir göstergesi var. Yani Ramazan her tarafa gelince her tarafa gelen bir Ramazan var. Ama affıyla dediğimiz gibi bereket ve füyüzatıyla gelen bir Ramazan. Madem Ramazan böyle bir ay, okuduğumuz ayet-i kerimeden başlayarak devam edelim. Şehru Ramazan. Ramazan öyle bir aydır ki unzile fihil Kur'an.
اَلَّذ۪ي اُنْزِلَ ف۪يهِ الْقُرْآنِ. O ayda Kur'an indirilmiştir. Huden linnas. Kur'an nedir? Yani Ramazan'ın şerefini daha fazla arttıran, zirvelere taşıyan şey Kur'an-ı Kerim'dir. O ayda Kur'an indirilmiştir ve Kur'an insanlar için hidayet rehberidir. Yani Kur'ansız yol hüsrandır. Kur'ansız yol cehenneme giden bir yoldur. Kur'ansız yol sahibini, yol sahibini ateşe götürecek bir yoldur. Ama Kur'an yolu, ama Kur'an'la yürünen ve sürdürülen bir hayat insanı cennete, saadete, Rabbine ve Rabbinin rızasına götürecek, onun rızasını kazandıracak bir yoldur. Ve beyinatin minel huda. O hudadan bütün hidayetin beyineleri, açıklamaları içinde bulunan bir kitaptır. Vel Furkan. Kur'an Furkan'dır. Kur'an nasıl Furkan'dır? Şerle batılı, hak ile doğruyu, doğru ile eğriyi, çirkin ile güzeli birbirinden ayıran bir kitaptır Furkan. Allah'a ve Allah'ın gönderdiği Resul'e iman edip Resul'ün arkasından gitmekle şeytana ve tağutlara tabi olmanın yollarını birbirinden ayırandır. Fark ettirendir Kur'an. Dolayısıyla Ramazan bu yönüyle, bu yolla çok büyük saadetlere insanı ulaştıracak bir mevsimdir, mevsim. Madem Ramazan bir mevsimdir, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aynı zamanda Ramazan isminin Allah'ın isimlerinden bir isim olduğunu bize bildirmiştir. Ramazan geldi, Ramazan gitti demeyin diye emretmiştir. Ramazan ayı geldi ve Ramazan ayı gitti. Aslında canlı, muhteşem bir varlık olan Ramazan geldi ve bir ay aramızda kaldı. Sonra rahmetini, eserlerini, güzel eserlerini bize bırakarak Allah'ın emriyle çekip gitti Ramazan. Peki Ramazan, Kur'ani tabiriyle Ramazan kavramı ne demektir? Bir manası yakıcılıktır, şiddetli ateş demektir. Şiddetli ateş nasıl kiri pası, hatta demiri bile eritirse, Ramazan da günahları öyle eritir. Müslümanın vücudundan, dünyasından, üstünden, kalbinden günah kirlerini uzaklaştırır. Ramazan'ın bir anlamı da şiddetli yağmur demektir.
Allah şiddetli veya çokça yağdırdığı bir yağmurla etrafı nasıl temizler? Kuddüs ismini gösterir. Ramazan ayı da müminlerin üzerindeki, yani kendini bilen ve kendini tutan müminler üzerinde bir yağmur gibi rahmet tecellisi estirir ve onları paklar, yıkar ve paklar. Yani paklayan, yıkayan, temizleyen ve güneş vasıtasıyla, kızgınlıkla günahları yok eden, eriten mübarek bir ayla karşı karşıyayız. Ve içinde çok mübarek ve muhterem şeylerin çokça olduğu bir aydayız. İftarın olduğu, sahurun olduğu ve orucun olduğu bir mübarek mevsim. Allah Kur'an-ı Kerim'inde ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun emrediyor. Ey iman edenler, oruç sizden evvelkilere de yazıldı. Yani farz kılındı. Ve size de farz kılındı. Neden farz kılındı? Oruç vasıtasıyla siz ne yapasınız? İttika edesiniz, korunasınız, Allah'a yaklaşasınız ve takva sahibi olasınız diye oruç size farz kılındı. Orucun şahsi, ailevi, sosyal, ruhi, kalbi, akli, fikri getirdiği birçok hayırlı netice var. Oruç aslında insanın devam etmekte olan hayatını değiştiren ve dönüştüren bir mevsimdir, bir kavramdır. Yiyip içmeye devam eden insan Ramazan ayıyla gündüzün yemesini içmesini ve orucu bozan diğer şeyleri terk ediyor. Bu Allah'ın rububiyetini gösteriyor. Yani Allah güneşe nasıl emredip onu doğuruyorsa, batırıyorsa, Allah mümin kuluna da emrediyor. Onun yemesini engelliyor. Bir vakit sonra onun yemesine izin veriyor. Bu Allah'ın rububiyet, Rablık sıfatını gösteriyor. Allah böyle emredendir. Ve rızık O'nundur. Bütün yediğimiz, içtiğimiz, yüz yüze olduğumuz bütün rızıklar Allah'ındır. Allah'tan gelmedir. Allah bir ay yine bizim için, hidayetimiz için, yine bizim istirahatimiz için ve bizim iyiliğimiz için bir ihsan eseri olarak, bir lütuf eseri olarak bir ay yemeden, içmeden ve diğer şeylerden uzak kalmamızı emrediyor. Bu arkasından bize büyük güzellikler getirecek önemli bir ibadettir.
Aç kalan insana şunu dedirtiyor. Benim iznim olmazsa sen yiyemezsin, sen içemezsin. Ve benim iznim olursa sen yiyebilirsin, içebilirsin. Çünkü yediğin, içtiğin bütün rızıkları, bütün en'amı yani nimetleri sana veren benim. Ve bu yönüyle de muhteşem bir ibadettir. Yine oruç, hep kendisini düşünen insanın açlık vasıtasıyla etrafına bakmayı sağlayan, bakmasını sağlayan bir ibadettir. Hep yedi içti, kendi midesini düşündü, sofrasında olan nimetlerin sayısını bile bilmeden sofranın başına oturdu. Ama bir gün oruçla karşı karşıya kalınca kuru bir ekmek açlık vaktinde ona en âlâ baklavadan daha lezzetli olmaya başladı. Ülkemiz büyük bir bela geçirdi. Ülkemize büyük bir bela indi. Bediüzzaman Risale-i Nur'da eğer bela vereni buldunsa ata ender, sefa ender, beladır bil. Bela gelince nereden geldiğini bilmek lazım. <coughs> Siz başkalarının Allah'ın rızasına uygun düşmeyen, Allah'ın öfkesini getiren, celbeden konuşmalarına bakmayın. Belada bela vereni görmek lazım. Bu bela neden geldi? Bu musibete neden düçar olduk? Allah adalet sahibidir. Allah şefkat, merhamet sahibidir. Kur'an-ı Kerim'de Allah kendisini tarif ederken bir fetil kadar bile zulmetmediğini söylüyor. Fetil ince bir ipliktir. Meyvenin içinde olan, kenarında olan o incecik ipliğe fetil deniyor veya çok ince bir ipliğin adı fetildir. Allah bu kadar, Allah zerre kadar, fetil kadar bir zulüm yoktur Allah'ta. Allah'ın bütün işi, bütün yaptığı şey lütuftur. Musibet gibi görünen olayların arkasında da lütuf vardır. Ama kör gözler bunu göremiyorlar. Bazen bakıyorsunuz ilahiyatçılar bunu göremiyorlar. Allah hakkında Allah'ın azametine uymayan şeyler söylüyorlar. Müslümanlar bu tür söylemlerden uzaktır, uzak kalmalıdır. Kalbinde bu insanların söylediklerine yer vermemelidir. Allah rahmet padişahıdır. Allah musibet de verse Rahmandır. Allah bela da verse Rahim'dir. Her birisinin bir sebebi vardır. Burada kendisini kontrol etmesi lazım gelen insandır.
Ma yef'alullahu bi'adabikum in şekertum ve amentum. Eğer siz iman eder ve şükrederseniz Allah size neden azap etsin diye buyuran bir Allah bize ders veriyor. Ve bakın, herkesin hemen hemen duyduğu viral diyorlar. Depreme uğramış zengin bir insan şunu anlatıyor. 23 marketin, zincir marketin sahibiydim. 8-10 tane evim vardı. Sabah bir kahvaltıda soframızdaki kahvaltı çeşitlerini saydım. 20 çeşit kahvaltı vardı. Büyük oğlum yüzünü gözünü buruşturarak ben bugün ne yiyeceğim? Sofrada yiyecek bir şey göremiyorum diye kendini sıkıntıya sokuyor ve öflüyüp pöflüyordu. Ve diyor işte bu başımıza geldi. Evet, nimetin kadrini bilmezseniz Allah nimeti alır. Ne in şekertum le ezidennekum. Benim verdiğim nimetlere şükrederseniz ben arttırırım. Eğer ve le in kefertum, siz eğer verdiğim nimetlere karşı nankörlük yaparsanız benim azabım şiddetlidir. Yani siz ikramda bulunduğunuz bir insan size nankörlük yapsa, en basitinden bir çay ikram ettiğiniz, bir şeker ikram ettiğiniz veya bir yemek ikram ettiğiniz bir adam bu ikrama karşı nankörlük yaparsa siz ne yaparsınız? Ama yediren, içiren, doyuran, yaratan Hazreti İbrahim Kur'an-ı Kerim'de bize Allah'ı şöyle anlatıyor. Beni yaratan O'dur. Beni hidayete erdiren O'dur. Açlığımda, susuzluğumda beni doyuran O'dur. Hasta olduğumda bana şifa veren O'dur. Beni öldürdükten sonra diriltecek olan yine O'dur. Ve benim günahlarımı bağışlayacak olan yine O'dur. Bakın, hayatın başından sonuna kadar, hatta ahiret hayatına kadar her şeyimizi birebir yapan, nefesi veren, vücudumuzdaki dolaşımı sağlayan, kanı bütün her tarafa gönderen bir kuvvet ve kudret sahibi var. Bu kudret ve kuvvet sahibi incitildiği zaman, öfkelendirildiği zaman elbette adaleti iş başında olacaktır. Allah'ın merhamet ve adaleti birbiriyle ayrılmadan yürür. Merhamet ve adalet. Her devletin, her ülkenin, her milletin, her topluluğun bir adalet kanunu, bir yasası yok mudur? İşte Ramazan'ın içinde indirildiği, Kur'an'la şereflendirildiği ayda da bütün o hükümleri bize bildiren, Allah'ın kanununu bildiren, Allah'ın merhametinin nasıl geleceğini, azabının, gazabının nasıl geleceğini bildiren bir Kur'an var. İşte bu Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Bu Ramazan ayında boynumuzu bükerek, boyun büküldükçe, vücut Allah'ın önünde eğildikçe daha da şeref kazanır. Boynumuzu ona bükerek, yüzümüzü ona dönerek, ne istiyorsak Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tarifiyle her ne istiyorsanız ondan istemek, ona yönelmek, ona iltica etmek, ona sığınmak ve onun gönderdiği bu kitapla barışmak. Bu çok önemli bir mesele. Gönderdiği bu Kur'an'la mutlaka barışmak. Kur'an çünkü hidayet rehberidir. Kur'an kadar yakın bir arkadaş, vefalı bir dost yoktur. Kur'an hayatı değiştirmek üzere gönderilmiş kitabın adıdır. Ve bu kitabı da tanıyarak ve okuyarak ve ona bir daha bir daha iman ederek ve o nizamın, o kanunun dışında başka nizam ve kanun tanımamak. Bu da Allah'ın bizden istediği şeydir. Ben hem Allah'ın nizamını, kanununu tanıyacağım, hem de başka kanunların veya sistemlerin güzel sistemler olduğunu iddia edeceğim. Bunun imanda çok fazla bir hissesi yoktur. Evet, biz Allah'a hamdolsun bulunduğumuz yerlerde canlı derslerle Kur'an'ı özellikle esas alan, referans gösteren Kur'an derslerimizde kıraatiyle, tecvidiyle hem dersler verirken, yüz yüze sohbetler yaparken bir tarafta da işte böyle YouTube'la sizinle beraber oluyoruz sohbetlerimizde. Ama bir tarafta da bizim Instagram'da da hesabımız ve sohbetlerimiz var. Bugün sizi oraya yönlendirmek istiyoruz. Orada 400'e yakın sohbet veya gönderi var. Orada da Ramazan nedir, Kur'an nedir, Allah'ı nasıl tanımalıyız, ahiret nedir, cennet, cehennem nedir?
Allah bizden nasıl razı olur gibi hayatımızın hayatı olan soruların cevapları vardır. Sizi oraya yönlendirmek istiyoruz, oraları dinlemenizi, takip etmenizi istiyoruz. Ve bu mübarek ayın feyziyle, bereketiyle bütün İslam alemini, İslam coğrafyasını, bütün ehli imanı, ehli İslam'ı kucaklamasını ve Allah'ın üzerimizden belaları, musibetlerini kaldırmasını, geri çekmesini niyaz ediyoruz. Ve inşallah Ramazan'ın birinde beraber olduk. Ramazan'ın bitiminde de yine inşallah beraber sohbetlerimizde bir arada olmayı Allah'tan ümit ederek sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Ve arkadaşlarım hatırlatıyorlar. Allah nasip ederse çalışmalarımız çok değişik şekilde devam ediyor. Biz dernek olarak yani o isim ve o çatı altında hizmetlerimizi yürütüyoruz. Ve elifbamız çıktı. Bizim kendi hazırladığımız elifbamız çıktı. 10 derste Kur'an-ı Kerim'i sıfırdan başlayanlara Kur'an-ı Kerim'i öğretiyor. Ve yine Allah nasip ederse Ramazan nedir? Ramazan'ı nasıl bilmeliyiz, anlamalıyız? Ramazan bir eğlence ayı mıdır? Şekilde görüldüğü gibi, yani ülkemizde de görüldüğü gibi Ramazan yoksa başka bir şey midir? Bunların cevabı olan bütün sorulara bir kitap hazırlayarak cevap verdik. Kitaba ulaşabilenlere zaten kitaplarımızı hediye edeceğiz. Ramazan'a dair ismi bu kitabın. Ramazan'a dair. Ama böyle olmazsa onu internet ortamında ulaşabilecek bir hale getireceğiz. İnşallah oradan da göreceksiniz. Arkadaşlarım hatırlattığı için bunu da söylemiş olayım. Tekrar Allah'a emanet olun.